Herkese merhabalar. Bugün sizlere servikal ablasyon, LEEP, konizasyon hakkında kısa bilgilendirme yapacağım. Şimdi hepimizin bildiği gibi bu lezyonları tedavi etmeden nedenini önce ortaya koymak lazım. H P V enfeksiyonunu biliyorsunuz bu duruma neden oluyor. H P V enfeksiyonu bulaştıktan sonra genelde bir süre latent kalıyor. Daha sonra epitelde bazı değişikliklere neden oluyor. Sitoplazma nükleus oranında değişiklikler oluyor. Nükleus lehine artıyor. Zamanla epitelin bir kısmında bozulmalar başlıyor. Daha sonra tamamına yayılmaya başlıyor ve bazal membranı geçtiğinde ise invazif kansere neden olabilmekte H P V enfeksiyonu. Bu süreç iki ila sekiz yıllık bir süre zarfında ortaya çıkmakta. Persistent enfeksiyon, daha sonra low grade ve high grade servikal intraepitelyal neoplazi ve invazif kansere dönüşüm olmakta. Tabi burada en önemli şey, yani bu lezyonun tedavisinde acaba biz tedavi mi edeceğiz yoksa konservatif mi yaklaşacağız? Bu dengeyi iyi sağlamak lazım. Eğer her hastada konservatif yaklaşırsanız bu hastaların bir kısmı invazif kansere gidecek. Yok her hastada tedavi ederseniz de gereksiz bir bazı hastalara gereksiz tedavi regresi olacak. Lezyonları gereksiz tedavi etmek zorunda kalacaksınız. Baktığımızda hangi hastaları tedavi ediyoruz, hangi hastaları konservatif yaklaşıyoruz, gözlemsel takip ediyoruz. C I N birde genelde lezyonların büyük çoğunluğu, bir kısım C I N iki dahil bir lezyonların büyük kısmında gerileme oluyor. Ve bu hastalara genelde gözlemsel e, yaklaşıyoruz. Takip sırasında bu lezyonların çoğunluğu regresi oluyor. Servikal intraepitelyal neoplazi grade arttıkça C I N üçe doğru bu lezyonların bir kısmı invazif kansere progresi oluyor. Bu nedenle bu kanserleri, bu lezyonları tedavi edelim ki kansere dönüşüm olmasın. Gebe kadında ise genelde konservatif yaklaşıyoruz. Ancak tedavi etmemizin tek endikasyonu var. O da invazif kanser. Eğer şüpheli şüpheleniyorsak ancak invazif kanserde tedavi ediyoruz. Ne tür tedavi yöntemlerimiz var? Ablatif yöntemlerimiz var, eksizyonel yöntemlerimiz var. Ablatif yöntemler daha çok destrüktif, yani harabiyet üzerine kurulu. Eksizyonelde ise doku çıkarma çıkarıp e, lezyon eğer L R C I N üç veya e, preinvazif lezyon daha çok ağır e, grade'li bir lezyonsa genelde eksizyonel yöntemleri kullanıyoruz.
Ne etkiliyor? İşte bu tedavi yöntemleri hangisini tercih edeceğiz? Bir kere tanının kesin olması, yaş önemli. Erken yaşlarda daha çok konservatif yaklaşıyoruz. İleri yaşlarda daha çok daha, e, eksizyonel yöntemleri kullanıyoruz. Fertilite arzusu, etkinlik, maliyet, komplikasyon oranı, endoservikal tutulum ve tedavi yapanın tecrübesine göre yöntemi belirliyoruz. Ablatif tedavilerde yani endoservikal bir tutulum olmaması lazım. Lezyon görünür olması lazım. Özellikle yüksek grade'li veya invazif kanser şüphesinin olmaması lazım. Sitolojide kolposkopinin uyumlu olması lazım. Bir de glandüler lezyonun olmaması gerekli. Avantaj dezavantajlarına baktığımızda avantajda yani e, günübirlik bir tedavi, ucuz, etkinliği yüksek, fertiliteyi de çok etkilememekte. Dezavantajları bir cerrahi sınırın ol, yani bir e, eksizyon yapmadığımız için, bir materyal çıkarmadığımız için cerrahi sınır e, ve e, cerrahi sınır ve lezyonun kesin tanısını biyopsiyle koyduğumuz için, doku çıkarmadığımız için e, bunları değerlendirememekteyiz. İlk şeyimiz kriyoterapi. Görüyoruz birçok başlık yöntemimiz var. Yani bunu dondurarak e, dokunun harabiyetine bağlı olarak e, önce harap ediyor ve daha sonra doku epitel iyileşiyor. Genelde eksi yirmi derecede donduruyoruz. Ablasyon derinliği genelde dört sekiz milimetre arasında. Prob ucunda en az beş milimetrelik buz tabakası oluşması. Ee, başarı oranları tartışmalı ama genelde iki dondurma bir çözme şeklinde yapılıyor. üç dakika dondurma, beş dakika çözme, üç dakika dondurma şeklinde yapılıyor. Genelde başarı oranları diğer yöntemlere benzer. Tek kadran lezyonlarda başarı oranı yüzde doksanın üzerinde ama birden fazla lezyon varsa başarı düşmekte. Ne komplikasyonları nedir? İşte yüzde bir dört çok düşük oranda servikal stenoza yol açıyor. Fertilite üzerine çok etkisi yok. Yani, e, fertiliteyi etkilememekte. Nadiren servikal böyle çok bol miktarda akıntı karşımıza çıkmakta. Lazer ablasyon ikinci bir yöntemimiz. Ulaşılması biraz zor. E, yöntem aynı, benzer. Yani doku harabiyetine bağlı. E, ektoservikste beş milimetre, endoservikste sekiz dokuz milimetre kadar e, harap e, lezyonu e, ortadan kaldırabiliyor. Yine sıcak koagülasyon. Bizim en çok kullandığımız tabii koter. Kriyo ile birlikte koter. E, koter ile yıllardır kullanıyoruz. Doku hasarı yapıyoruz. Daha çok transformasyon zonu yani ablasyonu yapıyoruz. Çünkü lezyonlar daha çok burada ortaya çıkıyor. Komplikasyonları nedir? Vajinal akıntı, kanama. Çok nadir görüyoruz kanama. Pelvik enfeksiyon çok nadir görüyoruz. E, geç komplikasyonlar, servikal stenoz yine çok nadir. Komplikasyonları da preterm doğum, abortus çok nadir görüyoruz bu ablatif yöntemlerde.
Eksizyonel yöntemlere baktığımızda hangi hastalarda bunu e, uyguluyoruz? Sitoloji kolposkopi uyumsuzluğu olan hastalarda, eğer bir kanser şüphesi varsa, kolposkopi yetersizse ve e, ciddi bir lezyon olduğunu düşünüyorsak, tekrarlayan ve persiste yine C iki C üç lezyonlarda, yine adenokarsinoma in situ ve glandüler lezyonlarda eksizyonel yöntemleri daha fazla kullanıyoruz. Soğuk konizasyon daha çok bisturi yöntemiyle koni şeklinde serviksin çıkartılması, yine lazer konizasyon, yani koni şeklinde dokunun çıkartılması hem tedavi edici e, şey var hem tanı koyucu, e, çünkü biyopsi yani bir doku çıkardığımız için hem tanı koyuyoruz hem tedavi ediyoruz. Yine LEEP en çok kullandığımız LEEP yönteminde elektrokoagülasyon şeklinde dokuyu çıkartıyoruz. Evet, en fazla e, kullandığımız yöntemlerden hızlı, çabuk karşı, çabuk hızlı ve hastanın hızlı iyileşme yönt-, e, özelliği var ve hızlıca yapabiliyoruz. Komplikasyonlarına baktığımızda intraoperatif kanama çok fazla görmüyoruz. Daha çok geç kanamalar görüyoruz bazen. Uterin perforasyon hemen hemen hiç karşılaşmadığım bir durum ama literatürde var ama genelde uterin perforasyonla ilgili vakalarda sorun olmuyor. Postoperatif kanama görüyoruz. üç dört gün sonra, on gün sonra kanamalar karşımıza çıkabiliyor. Hemen LEEP'te en az e, lazer ve soğuk konizasyonda, özellikle soğuk konizasyonda bir miktar daha fazla görebiliyoruz. Genelde e, sütür attığımızda eğer kanama şüphemiz varsa e, çıkan doku, kalan bu dokuda sütür attığımızda bu kanamaları da görmüyoruz. E, enfeksiyon çok nadir olarak karşımıza çıkmakta. En önemli komplikasyonlar e, obstetrik komplikasyonlar, yani servikal yetmezliğe bağlı erken doğumlar veya da servikal stenoz karşımıza çıkabiliyor. Yöntemlere baktığımızda etkinlik hemen hemen benzer. Çoğu e, yüzde doksanlar civarı. Yine cerrahi sınır tutulumu da çok düşük ve literatürde çok düşük oran veren de var, çok yüksek oran da veren var ama genel olarak bütün yöntemlerde benzer. Marjin bazen özellikle koter kullandığımızda e, marjin değerlendirmesi biraz daha zor olabiliyor. Hem termal artefakt oluyor, e, koagülasyon artefaktı oluyor. E, patolog sınır tutulumu var mı yok mu bunu değerlendirmesi zorlanıyor. Bir de eğer spesmeni parçalı çıkartıyorsak normalde tek e, parça şeklinde çıkarmak lazım cerrahi sınırı belirlemek için, cerrahi sınır tutulumunu belirlemek için aynı zamanda sağ, yani e, saat yönünde belirlemek lazım. E, hangi kadran tutulumu var mutlaka bir işaretleyici sütür atmak gerekir. Marjin pozitifliğine baktığımızda genelde yüzde yirmi üç oranında bir marjin pozitif tutulumu oluyor. Yani sınır tutulumu oluyor. Sınır tutumunun önemi Eğer tutulum var mı yok mu e, önemi şuradan kaynaklanıyor. Eğer sınır tutulumu yoksa, cerrahi sınır tutulumu yoksa e, tekrarlama oranı daha düşük. Eğer tutulum varsa neredeyse on kat daha fazla karşımıza tekrar nüksler karşımıza gelebiliyor. Marjin pozitif olgularda, yani sınır tutulumu olgularda nasıl yaklaşıyoruz? Bir, takip edebiliriz. Eğer e, ciddi bir lezyon düşünmüyorsak, invazif bir lezyon yoksa reeksizyon yapabiliriz yüksek grade'li lezyonlarda e, bir üç ay içerisinde. Ya da bazen hasta eğer fertilitesini tamamlamışsa, yaş ileri ise, histerektomi için başka nedenler de varsa histerektomi yapabiliriz. E, ablatif tedavi bu tür cerrahi sınır tutumlarında önerilmez. Histerektomi dediğimiz gibi ek bir patoloji varsa e, öneriyoruz. E, bu tür doğum şeylerde işlemden sonra dediğimiz gibi obstetrik komplikasyonlar oluyor. Özellikle konizasyon sayısı arttıkça erken doğum riski de artmakta. Yapılan çalışmalarda hemen hemen e, oranlar benzer. Konizasyon e, da biraz daha e, LEEP'te biraz daha fazla, LEEP'te biraz daha az e, obstetrik komplikasyonlar. Soğuk konizasyonda biraz e, erken doğum daha fazla karşımıza çıkabiliyor. Bir de çıkardığımız konizasyon materyalinin, yani koninin değer, derinliği arttıkça e, preterm doğum riski de artmakta. Gördüğümüz gibi e, derinlik arttıkça özellikle iki santim üzerinde preterm doğum riski e, yüzde onlara neredeyse çıkmakta. Evet, e, ablatif yöntemlere göre e, eksizyonel yöntemlerde preterm doğum riski gerçekten giderek artmakta. Sonuç olarak genelde C I N bir, bazı C I N iki olgularda yine biz e, ekspektan yani e, konservatif yaklaşıyoruz. Genelde tedavi edici yaklaşımlardan kaçınıyoruz. Ama C I N iki hatta C I N üç hatta invazif kanser şüphesi varsa mutlaka eksizyonel yani dokuyu çıkarmak mantığıyla e, yaklaşıyoruz. Gebelerde çok tedavi endikasyonu yok ancak invazif kanser, şiddetli invazif kanser şüphesi varsa müdahale ediyoruz. Ablatif ve eksizyonel tedavi kür oranları benzer. Ablatif tedavinin fertilite olumsuz etkileri hemen hemen minimal. Eksizyonel yöntemler özellikle preterm doğum, abortus riskini bir miktar arttırmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.